Evet arkadaşlar, yazmaya başlamış olduğumuz string class'ını, yani tasarlamaya başlamış olduğumuz string değişkenimizi birazcık daha geliştireceğiz bu videoda. Öncelikle eklemek istediğim fonksiyon şu: isEmpty, yani boş mu diye. Şu ana kadar hiç kullanmadık ama şöyle bir kullanım mümkün. Yani boş bir string. Sadece sonunda sıfır olan, null karakteri olan bir string demek bu. Yeri gelecek, bunları da kullanacağız ileride. O yüzden bunu da böyle bir fonksiyonda eklemeye uygun gördüm. Evet, başlıyorum hemen. IsEmpty, yani boş mu diye sorduğumuza göre bu fonksiyonumuz ne return etmeli arkadaşlar? Boolean return etmeli. Yani bool. IsEmpty, hiçbir şey almasına gerek yok. Zaten elimizde this diye bir pointer var. Burada ne yaparız arkadaşlar? Boş mu değil mi diye nasıl kontrol ederiz? Çok basit bir şekilde şöyle kontrol ederiz. This length eşit eşittir 0 mı? Şimdi eşit eşittir 0 ise bakın bu true'ya ya da false'a dönüşecek, değil mi? Önce şöyle görelim. Bu hesaplanacak. Mesela şu an bunun için 5 hesaplanıyor. 5 eşit eşittir 0'a dönüşecek şöyle. Ondan sonra buradan da bu false'a dönüşecek. Doğru mu? Doğru. Yani ben direkt bunu return edebilirim bu durumda. Eğer şu length 5 diye hesaplanırsa false return etmiş oluyoruz. Eğer 0 diye hesaplanırsa true return etmiş oluyoruz. Yani boş demiş oluyoruz. Hemen bunu deneyelim arkadaşlar. Şunu kopyalıyoruz. Bakalım. IsEmpty diyorum. Bunun için çalıştırıyorum. Bakalım true mu? Şunu yoruma alalım. Şunu da yoruma alalım şimdilik. Hata vermedi. 0 dedi arkadaşlar. Bu empty değilmiş. Bakalım bu empty mi? Evet arkadaşlar, bu empty'ymiş. Çok güzel. Başka ne ekleyelim? Bir de contains ekleyelim arkadaşlar. Yani bir karakter verelim biz bu şeye, fonksiyona. Bu string'in içinde var mı yok mu onu kontrol etsin. Yani yine ne return edecek? Var mı yok mu dediğime göre boolean. Contains diyoruz. Şöyle. Ne input alacak bu fonksiyonumuz? Ne parametre alacak? Bir karakter alacak. Char diyoruz. Target diyelim. Hedef karakterimiz. Ne yapıyorum hemen? Bir tane döngü yazıyorum. Int i eşittir 0. While burada i'yi arttıralım. This str i sıfıra eşit değilken çalış. Evet, güzel. Burada da if This str i eşit eşittir target mı diye bakıyorum. Bu target karakteri eşit mi? Eşitse %100 eminiz bu contains'miş. Yani bu içinde varmış. Return true diyebilirim artık gönül rahatlığıyla. Eğer bu döngü boyunca hiçbir şekilde buraya girmediyse döngünün sonunda artık bulamadım diyebilirim. Bütün harflere baktım ve bulamadım demiş oluyorum. Şurada hatırlıyorsak return true dediğimizde zaten devam bile etmiyor. Direkt fonksiyonu bitirip bu true'yu kendisini çağırana vermiş oluyordu. Evet, şimdi bunu kontrol edelim arkadaşlar bir de. Şunu tekrar kopyalıyorum. Bunu bu sefer yoruma alıyorum. Ne diyelim? Contains diyeceğiz. Burada da A verelim. Şurada da tekrar hello diyelim. Hello. Bunun false yani 0 yazdırmasını bekliyoruz. Deneyelim hemen. 0 yazdırdı arkadaşlar beklediğimiz gibi. E olsaydı çok güzel. Tam olarak beklediğimiz gibi oldu. Evet arkadaşlar, bu videoda string class'ımızı yani string değişkenimizi birazcık daha geliştirmiş olduk. Sonraki videolarda görüşürüz.